Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Şeyma. Bugünkü konumuz siyatik. Siyatik ağrılarınız neden olur? Nasıl düzelir? Hangi egzersizler iyi gelir? Ya da her siyatik ağrısı bel fıtığı sebepli midir? Bugün sizlerle bunu konuşacağız. Siyatik sinir bizim vücudumuzun en önemli sinirlerinden biri. Belden topuğa kadar uzanan siyatik sinirin baskı veya hasar sonucu ağrı meydana gelebilir. Özellikle bacağa vuran ağrı olarak da etrafınızdan duymuşsunuzdur. Bel fıtığı sebepli olabilir ya da başka bir hasara maruz kalıp bu siyatik sinir sıkışabilir ve sıkışması sonucu bacakta karıncalanma, uyuşma, huzursuz edici ağrılar ya da gerginlik hissiyle karşılaşabilirsiniz. Var olan probleminizin fıtık mı yoksa tamamen duruşa dayalı bir sinir gerginliği olup olmadığını anlamak için bir hekime başvurmanızı öneriyoruz biz. Hekime başvurduktan sonra görüntüleme teknikleriyle teşhisiniz konulabiliyor. Eğer fıtık teşhisiniz var ve siyatik sinire bası görülmüşse sonrasında bunu yine fizik tedaviyle ya da durum çok ileri ise, ki bunu hekimle birlikte karar vermek daha doğru, ameliyata kadar uzanan bir süreç var. Fakat bizim şimdi bugün konuşacağımız ise daha ameliyata gitmeyen ama yine ağrısı çok olan hastalarımız için neler yapabiliriz? Bugün bunu konuşacağız aslında. Ne demiştim? Siyatik sinirdeki herhangi bir hasar da bu ağrıya sebep olur. Peki bundan kastım ne? Bizim kalçamızda piriformis denen bir kas var. Bu kalçamızın her iki tarafında simetrik bir şekilde yerleşmiş ve gün içinde eğer çok uzun süreler oturmak durumunda kalıyorsanız bu kasın kısalması sonucunda siyatik sinir hemen o kasın altından geçtiği için sıkışıp yine siyatik sinirde bası oluşturabiliyor. Bu da yine bizim bel fıtığı ile ilgili siyatik sinir basımıza çok benzeyen semptomlar gösterir. Yine karıncalanmalar, uyuşmalar, ağrılar, oturup kalkarken ağrı, yataktan kalkarken tutulmalar ve birçok semptom gösterebiliyor. Bu hastadan hastaya değişebiliyor. İşin ciddiyetiyle de tabii ki biraz azalıp biraz artabiliyor durumlar. Aslında önemli nokta burada tedavi. Diyelim ki fıtığınız var ya da diyelim ki bir priformissendromunuz var. Yani dediğim gibi o kastaki gerilme, kısalma sonucu yine siyatik sinirine bası var. Bunların tedavileri aşağı yukarı aynı gelişiyor. Tabii ki fıtıkta biraz daha ciddi önlemler alıyoruz ama egzersizleri, özellikle germe egzersizleri hemen hemen aynı. O yüzden ikisini bu videoda toparlamak istedim. Şimdi sizinle hem siyatik siniri nereden çıkıyor, bacak hattı boyunca nerede ilerliyor ve bununla ilgili hangi egzersizler yapabiliriz? Şöyle hem görseller ekleyerek hem de daha efektif olması açısından birlikte izleyelim.
Size öncesinde fıtık nasıl oluşur bunu anlatmak istedim. Gördüğünüz üzere omurgadan alınmış bir kesit. Kemikler arasındaki bulunan yapı disk. Kalemin işaretlediği bölge ise fıtıklaşmış bir disk. Hemen işaret ettiği bölgenin arkasındaki sarı yapı bizim sinirlerimiz. Bu fıtıklaşmış olan disk tarafından sıkıştırılıp aslında sinir kök basısı dediğimiz problemi oluşturur. Gördüğümüz yapı ise daha uzaktan çekilmiş bir görsel. Biraz önce söylediğim sarı yapılar, yani sinirlerimizi daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere simetrik bir şekilde iki bacağa doğru inmekte. Ve bu yol üzerinde bir hasara veya belde bir fıtık sinir kök basısı durumda bacağa vuran ağrıyı oluşturur. Şimdi bakalım priformissendromu nasıl oluşuyor? Gördüğünüz üzere şekilde piriformis okla işaretlendirilmiş, hemen kasın altından geçen siyatik siniri görüyorsunuz. Bu kasın herhangi kısalma gerilme durumlarında da bu şekilde siyatik sıkışmakta. Görselde de gördüğünüz gibi siyatik sinirin oluşum yeri aslında basıya ve hasara çok açık bir yer. Çünkü biz gün içinde ya çok uzun saatler oturuyoruz ya da çok aktif bir meslek hayatımız var ve bunun için bel fıtığı problemleriyle karşılaşıyoruz. Ama biliyorsunuz ki bunun için egzersiz çok önemli. Kaslarınızı kuvvetlendirmek çok önemli. Bizim kaslarımız eğer kuvvetli olursa omurgamız da kuvvetli olur. Bunun sonucunda ağrılara daha az maruz kalırsınız. Tabii ki dışarıdan gelecek tüm sakatlanma risklerine de çok rahatlıkla göğüs gerebilir vücudunuz. Önemli olan esnekliğinizi artırmak, önemli olan kaslarınızı güçlendirmek. O yüzden size birkaç tane de egzersiz göstermek istiyorum. Hadi onları da birlikte inceleyelim. Ben görselde bir fizyoterapist tarafından yapılan hamstring germeyi gösterdim. Fakat siz de bunu evde hemen ayağınızı yine kendinize doğru çekip dizin düz pozisyonda durduğu halde durup bir çarşaf yardımıyla esnetebilirsiniz. Tabii ki ağrı sınırında ve dikkatli, kontrollü bir şekilde. Yine ikinci egzersizimizde kendiniz evde ellerinizle dizinizi karnınıza doğru çekip altta olan düz bacağınızı da yere iyice sabitleyip kendiniz yapabilirsiniz. Bu hareketimiz priformis kasını esnetmek için yapacağız. Yere uzandınız, bir bacağınızı erkeklerin bacak bacak üstüne attığı gibi diğer dizinizin üzerine attınız. Sonrasında yerdeki dizin baldırından kavrayıp yavaşça yerdeki ayağınızı kendinize doğru çekmenizi istiyorum. Bu sırada yine kalçanızın hemen arkasında bir esneme hissedeceksiniz. Ağrı sınırında ve dikkatli bir şekilde yapabilirsiniz. Peki biz bu egzersizleri ne kadar yapacağız? Tabii ki sizden istediğim, özellikle sabah uyandınız, yatağın içinde şöyle dizlerinizi karnınıza çekip Biraz sağa sola sallanıp bir beli rahatlatmanızı istiyorum. Aniden yataktan kalkmanızı istemiyorum. Sonrasında biraz ısındıktan sonra şöyle sağınıza ya da solunuza, hangi tarafta yatıyorsanız yan döndünüz. Elinizden destek alıp önce ayakları indirip sonra da gövdenizi yatay bir şekilde yataktan kaldırdınız. Ayaklarınızı önce yere indirdiniz. Bir sakinleşip hızlıca kalkmamak çok önemli. Sonrasında kalktınız. Peki egzersizlerimize başladık. Eğer sabah vaktiniz varsa, yoksa da sizden bir 5-10 dakika erken uyanıp bunları yapmanızı rica ediyorum. Sabah bunları bir 10 tekrar yaptınız. Sonra öğlen vaktiniz varsa, ki olmayabilir, varsa yapın. Yoksa da akşam bir 15 defa daha yapabilir. Ya da eve geldiniz bir 10 tekrar, sonrasında dinlenirken bir 10 tekrar daha yapıp sizden ilk başladığınızda bunları 30 tekrar yapmanızı istiyorum. Sizden sabırlı olmanızı rica ediyorum bu süreçte. Onun dışında anlamadığınız bir yer varsa mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Bana sorabilirsiniz. Instagram aracılığıyla da bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda yine Instagram adresimi bırakacağım. Ona da bir göz atabilirsiniz. Genelde burada paylaştığım videoların egzersizlerini orada da paylaşıyorum. Siz de pekiştirmiş olursunuz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hemen aşağıdan ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.